Deir bölgesinde yüzde yüz Arap olmasına rağmen o bölge bile P K K'nın kontrolüne geçti. Neden? O bölgede petrol var diye. Petrol zengin olduğundan dolayı. Deir bölgesinde yüzde yüz Arap olmasına rağmen o bölge bile P K K'nın kontrolüne geçti. Neden? O bölgede petrol var diye. Petrol zengin olduğundan dolayı. Şimdi Sünni Arap aşiretleri bu olaylar oluşmazdan önce, işte o güzel bir noktaya geleceğim. Olaylar daha oluşmadan önce geldiler. Ankara'da bulundular. İstanbul'da bulundular, pardon. İstanbul'da bulundular. Ve bizim de e, ilişkilerimizin, Türk hükümeti ilişkilerimizin e, canlı olduğunu bilinci olduğundan dolayı bize şunu dediler. E, ne olur bizi Türk hükümetiyle görüştürün, bize yardım etsin, biz o bölgeye P K K'yı yerleştirmezdik, P K K'ya e, nefes aldırmazdık dediler. Ne yazık ki bunu ben e, bizim bir devlet yetkilimize ilettiğimde, Çankaya Köşkü'nde, ismini vermeyeyim, ilettiğimde Arap aşiretleri Türk hükümetiyle görüşmek istiyor. Arap aşiret liderleri İstanbul'dalar, geldiler. Ben de üstüne mümkünse onları görüştürebilir miyiz diye sorduğumda kendisine bana dedi ki Ali e, biz e, hükümet şu an e, Suriye'de İhvanlar dışında kimseyi muhatap almıyor. Ve o kişilerden bir tanesi.
İnanılmaz bir şey ya. Bu o kadar önemli bir şey anlatıyorsunuz ki Ali Bey. Yani Çankaya Köşkü'nde o zaman daha henüz Cumhurbaşkanlığı sistemine de geçmemişiz.
Evet, evet. Evet.
Başbakanlık varken, değil mi? O dönemde P K K P Y D sahada mevzi kazanırken, IŞİD varken Arap aşiretleri Türkiye ile görüşmek istiyor.
Evet, evet.
Siz de aracı oluyorsunuz. Bir gidiyorsunuz, görüşüyorsunuz. Türkiye İvancı politika izliyor. Biz görüşemeyiz diyorlar. Çok ilginç.
Evet, biz Suriye sahasında İhvanlar dışında kimseyi muhatap almıyoruz denildi. Şimdi o kişilerden bir tanesi Egedet, Deir Egedet Aşiret lideri Navaf El-Beşir. Kendisiyle çok buluştuk burada. O kişi burada otellerde e, dolaşa dolaşa kimse ciddi yanına almadı, muhatap da olmadı.
Trump diyor ki ya diyor burada Putin'in diyor ne beklentisi var? Ne isteği var? Bunları söyledikten sonra dedim bir dedim Kamışlı'da dedim bir petrol olayı bunların var dedim. Ya orada petrol var mı dedi. Orada petrol var dedim. Ama Deir Zor kadar değil dedim. Ondan sonra böyle bir tabloyla tabii karşı
Ne kazanmıştır bu politikalar sonrasında? Hep kaybetmiştir. İslam dünyasına kazanmıştır. Hep kaybetmiştir. E kazanan işte Rusya Doğu Akdeniz'e gelmiştir. O kazançlıdır. A B D Orta Doğu'daki politikalarında mesafe almaya çalışmıştır. Amaçları doğrultusunda yürüyor. O da kazançlıdır. En büyük kazancı İsrail sağlamıştır. Golan Tepelerini almıştır. Kudüs'ü yutmuştur. Kudüs'ü başkent ilan etmiş ve artık tanınmaya başlamıştır. E, e, Doğu Akdeniz'i e, hidrokarbon yataklarıyla ilgili yetki sözleşmelerini komşu ülkelerle yapmış ve Türkiye, Türkiye hiçbir şey kazanmamıştır. Doğu Akdeniz'i kaybetmiştir. Yetki alanları sözleşmesi yapabileceği tek bir ülke bulamamıştır. Parçalanmış bir Libya'nın bir ucuyla, o da akıbetine olduğu belli olmayan bir anlaşma yapmış, onu iç piyasada pazarlamaya çalışmaktadır.
dört milyonun üzerinde göçmen Türkiye'ye gelmiştir. Ee, birçok sorunlarla, birçok problemlerle beraber. Türkiye tarihinin en fazla terör hadiselerine muhatap olmuştur.
Evet.
Bu Arap Baharı nedeniyle. E bakıyorsunuz e, sınırlarımız hep terör örgütleriyle dolmuş. Suruç'ta, İstanbul'da, Ankara'da gar e, sabotajıyla, bilmem Antep'te, Hatay'da o kadar çok bomba patlamıştır ki bunların hepsinin sebebi bu mevcut iktidarın ve Erdoğan'ın izlemiş olduğu politikaların sonucudur. Bu politikaları bile bir başarı diye göstermeye çalışıyor. Tek telden konuş.
Şimdi Abdülatif
Bilmem mavi olayı oldu. İsrail'den özür diledi, sanki başarılı bir adım atmış gibi anlattı. Rusya uçak düşürme olayından sonra barışmak için dünyanın tavizini verdi. Bilmem otuz altı askerimiz İdlib'de hayatını kaybetti, şehit oldular. Gitti Putin'in kapısında bilmem e, beklemek zorunda kaldı. Ve de bu bombayı kimin attığını bile söyleyemez duruma düştü. Ama her olaydan sonra da olup biteni çarpıtmaya, iç politikada mesafe almaya, doğru söylemeyerek, doğru konuşmayarak, olup biteni şeffaf olarak göstermeyerek kazanç sağlamaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Bu büyükelçilerle ilgili, büyükelçilerin açıklamasıyla ilgili yorumun değerlendirmesinin de yıllardır sürdürdüğü politikadan hiçbir farkı yoktur.
Abdülatif Bey çok güzel bir çerçeve.